Burkuldu gönül yaram, seneler sürer her günüm. Bütün derdi sineye çektim. Beni seni sevdiğine pişman ettin yar. Kafam dumanlı, dertliyim yine. Biliyorum o gözler benden uzak. Biliyorum ki kanayan gözler yalan dolan artık. Beni seni sevdiğine pişman ettin yar. Ben dudaklarında tutuklu kaldım. Ben gülüşünde mapusum yar. Seni sevdaya düşman etmişler yar. Beni seni sevdiğine pişman ettin yar, pişman ettin.